Gözümüzün içerisinde doğal bir lens bulunur. Diğer adıyla mercek. Bu lens ya da mercek cisimlerden gelen ışık ışınlarını gözümüzün arkasındaki ağ tabakada odaklayarak net görmemizi sağlar. Katarakt, normal şartlarda şeffaf olan bu doğal lensin şeffaflığını yitirmesi durumudur. Kataraktı olan kişi kirli ya da buğulu bir camın arkasından bakıyor gibidir. Kataraktın belirtilerini şöylece sıralayabiliriz. Bulanık görme, okurken daha fazla ışığa ihtiyaç duyma, özellikle tek gözle çift görme, canlı ve parlak renkleri soluk ya da sarımsı görme, gece görme kalitesinde gittikçe azalma, ışığa karşı artan bir hassasiyet, kataraktın belli başlı belirtileri olarak sıralanabilir. Kataraktın genel olarak nedeni yaşlanmadır. Fakat bunun yanında geçirilmiş göz yaralanmaları, geçirilmiş göz içi iltihabi rahatsızlıklar, bazı göz ameliyatları, kortizon gibi ilaçlar, şeker hastalığı gibi bazı rahatsızlıklar, güneş gözlüğü olmadan güneş altında fazlaca vakit geçirmek kataraktın diğer nedenleri arasında sayılabilir. Yaşlanmaya bağlı olan katarakt genel olarak yavaş ilerler. Fakat az önce bahsettiğim diğer nedenlere bağlı olan katarakt erken yaşta oluşabileceği gibi hızlıca da ilerleyebilir. Kataraktın tedavisi sadece cerrahidir, yani ameliyattır. Ameliyatsız, ilaçla, damlayla veya başka yöntemlerle kataraktın tedavisi mümkün değildir. Ameliyat için ameliyattan yaklaşık bir bir buçuk saat kadar önce hastanın gözüne bazı damlalar damlatılarak göz bebeği büyütülür. Ameliyatta çoğunlukla damla ile, nadiren de olsa göz kenarına yapılan bir iğne ile göz uyuşturulur. Küçük bir kesiden göz içine tükenmez kalem ucu büyüklüğünde bir metal parça sokularak şeffaflığını yitirmiş olan doğal lens parçalanarak emilir ve temizlenir. Yerine yapay bir lens konur. Genellikle kesiye de dikiş konmaz. Kesi yapılmaksızın ya da sadece lazer ile yapılan bir katarakt ameliyatı yöntemi yoktur. Ameliyat sonrası yaklaşık iki saat kadar hasta müşahedede tutularak evine gönderilir. Ameliyattan sonra genellikle üç kez muayene yapılır. Birincisi ameliyatın hemen ertesi günü, ikincisi ameliyattan yaklaşık olarak on gün sonra, üçüncüsü de yine ameliyattan sonra yaklaşık bir ay sonra yapılan muayenelerdir. Bu muayenelerde hastaların ilaçları düzenlenir. Son muayenede, yani ameliyattan yaklaşık bir ay kadar sonraki muayenede gerekiyorsa hastaya reçete edilir.
Ameliyat sonrası ofis işinde çalışanlar bir iki gün sonra, hijyenik olmayan ortamda çalışanlar ise yaklaşık on gün kadar sonra işlerine geri dönebilirler. Ameliyat sırasında doğal lens temizlendikten sonra yerine konan yapay lensi üç grup olarak ifade edebiliriz. Tek odaklı, çok odaklı ve torik lensler. Tek odaklı lens takılan hastalar uzağı gözlüksüz ya da düşük numara bir gözlükle net olarak görebilirler. Fakat okuma gibi yakında yapılan işlerde genellikle bir yakın gözlüğüne ihtiyaç duyarlar. Halk arasında akıllı lens olarak ifade edilen çok odaklı lens takılan hastalar uzak, orta ve yakın mesafeyi gözlüksüz net olarak görebilirler. Torik lenslerle de ise astigmatizma dediğimiz kırma kusurları düzeltilir.